Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Doors But Bad Fan Remake oynayacağız. Ama bu sefer bu videoda size bir sürprizim olacak. O sürpriz ne? Biliyor musunuz? O sürpriz ne? Tabii ki de bu. Versiyonlardan versiyonlara geçiş yapacağız arkadaşlar. Versiyonlardan versiyonlara. Yani eski bölümden klasik, eski otelden klasik otele, o, klasik otelden normal otele, normal otelden köşke, yani süper çılgın moda, yani süper hard mod diyelim ona. Yani süper çılgın moddan Blox'in retro moda, ret, retro moddan modüllere, yani modifaktörlere, modifaktörlerden ise ses hattına geçiyor modlarına kadar oynayacağız. Evet, biz şimdi ilk olarak eski versiyon, yani eski bölümü oynayacağız. Eski Doors'u özleyenler bilir. Bu bölüm, bu otel iki bin yirmi ikiden kalma bir otel. Söyle, söyleyeyim. Müziği de açayım.
Ding, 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 ding.
Açmasak da olur. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, twerk atacağım. Work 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 Jimmy Jimmy work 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 work. Ama biraz yavaş bir twerk. Neden yaptıysam. Açın şu kapıyı, savaşa gireceğim. Heh. Tamamdır, otele geldik. Otele geldik. İyi de arkadaşlar, otele geldik de şu an otelde ne resepsiyon var ne de insan. Ne resepsiyon var ne de insan. Kocaman otel resmen galiba bize kiraladılar ya da biz beleşe girdik. Resepsiyonu Re Arkadaşlar, Doors'ta neden canavar olduğunu söyleyeyim. Eğer şöyle düşünelim. Eğer bu canavarlar bu otele geldiyse ve, ve bu otelin müdürü bir şey yapmadıysa bütün plan kesin otel müdüründe. Kesin bütün plan otel müdüründe. Ha tamam, neyse, müziği açabiliriz artık sesi. Lay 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 lay. Mavi mavi masmavi otel zaten. Kitaplar masmavi. Şu kitaplar masmavi.
Heh. Rush geliyor arkadaşlar. Ama gelişini biz izleyelim. Neden, neden geliyor? Adam ne yap? Eyvah. Abi siyahlama geliyorum. Adam geliyor. Ama yana saklanırsak kesin yakalayamaz. Ana adamlar camı harca camı harcaladı resmen. Öyle bir geldi ki camı harcaladı. Yani yani şöyle diyelim, kırdı. Lambaları kırdı. Aha. Yine geliyor, ağzını kırdım. Ama bu sefer hızlı geliyor. Oy, adam biraz hızlı geldi bu sefer. Vök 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 cimi cimi vök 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 sabaha kadar vök vök. Şu an dokuzuncu kapıya gelmiş, on dokuzuncu kapıya gelmişiz. Evet, gözler çıktı. Bizim şu Psycho'nun gözleri ortaya çıktı. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Dokunurum ben sana. Ne bakıyorsun? Arkadaşlar vallahi her gün yapmak istediğim şu he. Seek gözlerine dokunmak. Ya da fener tutmak ya da yakmak. Yok ya. Fazla yapasım gelmiyor aslında. Yoksa Seek acı çeker. Sonuçta onun gözleri ve o bize bakıyor. Ama ne zaman her tarafta onun gözlerini görsem hep beni izliyorlar. Hiç mi işkillenmiyorsunuz? Baksanıza, mouse ekranımı oraya buraya çeviriyorum, bakıyor bana. Seek gözlerine ne eklediniz? Seek gözlerine ne eklediniz oğlum?
Neyse. Psycho'nun şeysine geldik arkadaşlar. Ve geliyor. Evet, geliyor. Son hızıyla. Yaşar koşuyor. Yaşar son hızıyla geliyor. Psycho'cum yapma oğlum. Düzgün yürü, ayağın öyle. <laughs> Psycho'cum yapma oğlum. Düzgün yürü, ayağın öyle. Ben ne diyorum ya? Heh, geliyor geliyor. Geliyor adam son hızıyla geliyor. Bana çok fazla yaklaştı ama boom, aşağı düştü. Karanlığa, adam resmen karanlığa düştü. Bum dastandan, işini ki dastandan. Tamam, çok özür. Affedin beni. Tamam neyse. Kulaklık şakası yapmanın sırası değil. Otelde gezinip bu otelden kaçmamız lazım. Sonuçta neyiz onu bilemedim. Evet. Bu figürün eski hali arkadaşlar. Kitaplarda doğru kitaplarda şifre yazacaktır. Ve o kadar şanslıyım ki kodu iki dakikada buldum. Şifremiz dokuz iki sıfır dokuz iki sıfır beş beş dokuz iki sıfır beş beş. Şifre bu. dokuz iki sıfır beş beş. Ben tırmanıyorum. Hoppa. Adam buraya ışınlandı.
Tamamdır. İşi yaptık. Kitabı envantere koyayım. Ben otelden kaçtım. Şimdi kay izleyeceğim. P P T V. P P T V ne alaka lan? Hiçbir şey keyfimi bozamaz. Çünkü ben çok mutluyum. Şimdi bozuldu bile. Şimdi bozuldu bile. Şimdi bozuldu bile. Hı. Son hızıyla geliyor. Abi adam adam öyle bir siyahlıyor ki. Öyle bir siyah aurası var ki. O dokunsam şimdi jumpscare'ını merak bile edemezsiniz. Bir dakika lan. Bunun jumpscare'ı yok ki. Tabii var da olabilir, olmaya da bilir. He, altmış iki. yüze kadar yaşarsam abone olacaksınız. Evet. yüze kadar yaşarsam abone ve abone olacaksınız ve like ol. Evet, yüzüncü odaya kadar yaşarsam abone olup like atacaksınız. Umarım atarsınız tabii. Çünkü artık o yüz bin plaketini almak istiyorum. Bu yüzden abone olun. Lütfen. Lütfen. Evet. Sağ sola bakalım. Sağ sola bakalım. Yere bakalım. yetmişe kadar hayatta kaldım en azından. Yüze, yüze de son otuz kal otuz oda kaldı. Evet, Seek'e geldik arkadaşlar. Psycho, Psycho'ya geldik. Evet, adam yerin dibinden çıkıyor ve çıktı. Geliyor. Koş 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 koş. Adam. Arkadaşlar koşun koşun koşun. Seek, Seek helikopter olmuş oğlum. Son sürat buraya geliyor. Arkadaşlar çabuk, herkes kaçmalı. Seek helikopter olmuş oğlum. Son sürat buraya geliyor. Seek manyak olmuş. Son sürat buraya geliyor.
Bu kısımdan sonra labirent geliyor diye biliyorum ben. Abi yol nerede? Hah, burada. Ve Seek'ten kurtulduk arkadaşlar. Uf. Hadi yürü git. Hmm. Kapıyı kapatamadık en azından ama en azından kayboldu. Ve doksan altı, doksan yedi. Evet, bu kapıdan hemen sekiz, dokuz, on, iki oda. doksan sekiz, doksan dokuz ve yüzüncü odaya geldik sonunda. Tamamdır. Abone olup like atmayı unutmayın ve kapıyı açıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? üç, iki, bir, başla. Bu oyun eski versiyonuna göre yapılmış. Evet, bu mod eski versiyona göre yapılmış bir mod. Evet, anahtar burada. Lobideki modifikatörler kısmında klasik mod da var. Yani bunun iki bir öbür versiyonu. Eğer güzel bir like serisi gelirse onun da videosunu çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her şeyin gücünü açtığımıza göre kaçma vakti geldi.
Onun bunun gücünü açtık yani, artık bir kaçalım. Evet arkadaşlar, basın gazı basın gazı, koş aslanım, bin asansöre.
Oh, wow. Oh.
Evet arkadaşlar, sonunda zor olmasına rağmen bütün işleri bitirdik. Bir dakika. Benim kafam nerede? Ee, tamam neyse, orasını karıştırmayacağım. Kurcalamayalım. Oyun bu. Ve canavar asansöre bindi. Ne yapıyorsun figür? Hepimiz öleceğiz. Hepimiz kay... Hepimiz öleceğiz arkadaşlar. Goodbye. Evet. Oynadığın için teşekkürler. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer güzel bir like serisi gelirse klasik modu da oynayacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.